Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünün tarifi fincanda sufle. Kullandığımız malzemeler: 2 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı vanilin, 2 tatlı kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 5 yemek kaşığı süt. Bu tarif bir fincan için geçerli. Ben 3 tane yapacağım. Yani her fincan için bu tarifi ayrı ayrı uygulayacağım. Biraz önce her bir fincan için 2 yemek kaşığı un ekledim. Üstüne de birer çay kaşığı kabartma tozu ve şekerli vanilin ekledim. Şimdi de kakaoyu ekliyorum. 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum her birine. Daha sonra tabii ki şeker. 2 yemek kaşığı şeker her bir fincan için yeterlidir. Şekerden sonra 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve son malzememiz süt. 5 yemek kaşığı süt her bir fincan için yeterlidir. Malzemeleri hazırladık. Şimdi sıra karıştırmada. İyice karıştırdığınızdan emin olun. Çünkü un altta yapışabiliyor. Kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi bir tencereye bardaklarımı alıyorum. Ve tencerenin içine bardakların yarısı olacak kadar suyla dolduruyorum. Ocağın altını orta ateşte yakıyorum ve 10-15 dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Eğer fırınınız varsa fırında da yapabilirsiniz ya da mikrodalga fırında kullanabilirsiniz. Tencerede yapması için 10-15 dakika kadar beklemesi gerekiyor. Artık hazır. Çok lezzetli görünüyor. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.